Evet, e, devam ediyoruz çözümlere. Rasyonel sayılara dönüş. Şimdi biliyorsunuz ki çocuklar böyle uzun çizgi çizildiği zaman bu esas bölme çizgisidir. Bunun üstündeki ilk kesirdir, altındaki ikinci kesirdir. İlk kesir aynen yazılır, ikincisi ters çevirir, çarpılır deriz. Yaz ilk kesiri bulmak için şu işlemi, ikinci kesir için alt, ikinci kesir için de alttaki işlemi gerçekleştirmek zorundasınız. İlk işlemi yapıyorum. Biliyorsunuz işlem önceliğinde üslü sayıların önceliği vardır. bir bölü ikinin karesi demek iki defa yan yana yaz, çarp demek bir bölü dört. Yazıyorum dört bölü üç eksi bir bölü dört çarpı bir bölü üç. Önce çarpma yapılır. dört bölü üç, bir kere bir bir, üç kere dört on iki. Hemen e, payda eşitleyelim. on iki de eşitlenir. dört buraya, bir buraya. dört kere dört on altı, dört kere üç on iki. bir bölü on iki eşittir on beş bölü on iki. O da eşittir. üçe bölerseniz beş, üçe bölerseniz dört. En sade halini yapmakta fayda var. Alttakini yapıyorum. Yine biliyorsunuz öncelik üslü sayınındır. Negatif bir sayının parantez dışı tek kuvveti negatif çıkacaktır. Eksi bir bölü ikiyi üç defa yan yana yazıp çarptığınız zaman sonuç eksi bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, iki kere iki, dört, dört kere iki, sekiz. Eksi bir bölü sekiz. Şu eksi bir bölü sekiz. dört bölü beş eksi eksi bir bölü sekiz. İki işareti tek işarete düşürmeyi hatırlayın. Eksi çarpı eksiden artı dört bölü beş artı bir bölü sekiz. Buradan payda eşitliyorum. sekiz buraya, beş buraya çarparak yazalım. sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere beş kırk, beş kere bir beş, beş kere sekiz kırk. otuz yedi bölü kırk. İlk kesir beş bölü dört, ikinci kesir otuz yedi bölü kırk. İlk kesir aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Evet çocuklar, e, şurada payla payı çarpıp e, yazabiliriz. E, çapraz sadeleştirme de yapabiliriz. Görebiliyorsak şayet, göremiyorsak. otuz yedi çarpı dört kaç eder? yüz kırk sekiz. Tabii ki bunlar sadeleşir. ikiye böl yüz, ikiye böl yetmiş dört, ikiye böl elli, ikiye böl otuz yedi. Bitti. Yine aynısı, esas bölme çizgisi daha uzun çizilmiş. Üstteki ilk kesir, alttaki ikinci kesir. İlk kesir için yukarıdaki işlemi yapıyorum. Alt tarafı çarpma var. Eksi bir çarpı üç, eksi üç, eksi çarpı artı eksidir. Çünkü üç kere dört on iki. Sadeleştirin çocuklar. Fayda var sadeleştirmede. üçü üçe böl bir.
on ikiyi üçe böl dört. Eksi bir bölü dört yukarıdaki. Aşağıdaki pratik yöntemini biliyorsunuzdur. Tıpkı e, tam sayılı kesre çevirir gibi, bileşik kesre çevirir gibi tam sayılı kesre. bir kere beş beş artı diyor. beş artı bir altı bölü beş. Yani eksi bir bölü dördü altı bölü beşe böl diyor. Eksi bir bölü dört aynen yazılır. Diğeri ters çevrilir, çarpılır. Eğer işaret görünmüyorsa artıdır. Eksi çarpı artı eksi bir kere beş beş. dört kere altı yirmi dört. Bitti. Evet, cebir. Önce çarpma yapılır. Dağıt. dört çarpı üç on iki. dört kere beş yirmi. Şimdi artık toplayabiliriz. Bilinenlerle bilinenler, bilinmeyenle bilinmeyen toplanır. iki x artı on iki x on dört x. yirmiyi toplayacağım kimse yok. En sade hali bu. Eksi dağıtılmak zorunda. İçeriye dağıt. Eksi sekiz x eksi çarpı eksi artı on beş. Şimdi artık rahatlıkla parantez kaldırmak zorundasınız çocuklar. Parantez gördünüz mü? Parantez kaldır. Eğer işaret varsa önünde işareti dağıt. Sayı varsa önünde sayıyı içeriye dağıt. iki x eksi sekiz x bilinmeyenle bilinmeyen sekiz artı on beş bilinenle de bilinen bitti. Parantez kaldır. üç çarpı x üç x üç kere iki altı kaldır. Parantez dört çarpı x dört x dört çarpı bir eksi dört. Bilinmeyenle bilinmeyen üç x artı dört x yedi x altı eksi dört bilinenle de bilinen pozitif iki. Parantez kaldır. beş çarpı iki x on x beş kere yedi otuz beş. Parantez kaldır. Eksi olduğu için dikkat et. Eksi üç çarpı dört eksi on iki x eksi üç çarpı eksi bir eksi çarpı eksi artı üç kere bir üç. Bilinenmeyen, pardon, bilinmeyenle bilinmeyen pardon on eksi on iki eksi iki x bilinenle bilinen otuz beş artı üç otuz sekiz. Parantez kaldır. Bak ilk önce paranteze koştum. Eksi altı x, eksi altı çarpı eksi üç, eksi çarpı eksi artı altı kere üç on sekiz. İşaretiyle beraber dağıtırsanız doğru yaparsınız. Bilinmeyenle bilinmeyen sekiz x eksi altı x iki x bilinenle bilinen eksi yedi artı on sekiz artı on bir. Biliyorsunuz ki öncelik çarpmanın parantez kaldırmayı çarpma yaparak kaldırmak zorundayım. Dışarıda işaret varsa işareti, sayı varsa sayıyı, hem işaret hem sayı varsa ikisini birden. Eğer dışarıda eksi varsa içerideki işaretleri değiştirir. Artı varsa değiştirmez. Direkt sayıyı çarpıp yazabilirsiniz olduğu gibi. Sonra da bilinenle bilinenleri topladım. Bilinmeyenle de bilinmeyeni topladım veya çıkarttım. Artık soru ne istiyorsa. Evet, denklem çözeceğiz. Denklem çözmek için ne yapıyoruz? Kavuşturuyoruz. Karşıya at. Artı dört karşıya gitti. on sekiz eksi dört. Bilin, bilinenle bilineni kavuştur.
Çünkü ancak onunla işlem yapabilirsin. yedi tanesi on dört ise daima bir tanesi lazımdır. X'in katsayısı neyse ona bölünür. yedi, yedi, yedi ile kimi çarparsan on dört olur. iki. Kavuştur, at karşıya. Karşıya geçen herkes ters işareti olarak geçer. Artı iki, eksi iki diye geçti. E, on ikiden iki çıkarsa on kalır yani. Eksi üç x eşittir on. Bu x'in katsayısı neyse her yer ona bölünmek zorunda. Eksi on bölü üç. Ama burada parantez dağıtmak zorundayız. Parantez kaldırmadan yapamazsın. Eksi beş çarpı x eksi beş x eksi beş çarpı artı dört eksi yirmi eşittir eksi kırk. Bilinenler kavuşsun mu? Kavuşsun. Ne işi var zaten orada artı yirmi. Eksi beş x eksi kırk artı yirmi eksi yirmi. E, x'in katsayısı neyse her yer ona bölünür. Eksi beşe böldüğünüz zaman eksi bölü eksiden artı yirmi bölü beş dört. Burada x eşittir dört çıkıyor. Şuraya baktık. Senin ne işin var bilinmeyenin yanında bilinenler kavuşsun. Karşıya geçen herkes ters işareti olarak geçer. Artı dört eksi dört diye geçti. yirmi sekiz. Eksi sekizde kimi çarparsan yirmi dokuz, yirmi sekiz olur veya x'in katsayısı neyse ona böleceğiz her yeri. Eksi sekize bölüyorum. Biliyorsunuz genellikle bu eksi yukarıya da aşağıya da veya sadece ortaya da yazabilirsiniz. Yerini değiştirebilirsiniz. ikiye böl on dört, ikiye böl dört, ikiye böl yedi, ikiye böl iki. Eksi yedi bölü iki. Büşra elindeki dört pastayı beş kardeşiyle eşit bir şekilde paylaşmak istiyor. Buna göre her bir arkadaş pastanın kaçta kaçını alır. Elindeki dört pastayı beş arkadaşıyla eşit bir şekilde dört bütün var elinde dörtten beş arkadaşına paylaştıracaksa her biri e, bir, bir bütünün bir bölü beşini alacaktır çocuklar, değil mi? dört bütün olduğuna göre dört bölü beşini alacaktır. Birbirine oranı beş bölü iki olan iki doğal sayının farkı otuz üçtür. Ee, o zaman biri beş ile biri ikinin, biri beşin katları, diğeri ikinin katları demek ki en sade halidir oran. Sadeleştirmişler, en son beş bölü iki bulmuşlar. Fark çıkartmak demek, çıkartalım böyleyken. Normalde üç çıkıyor ama burada otuz üç çıkmış. Bu ne demek? Demek ki otuz üçü üçe bölün on bir ile sadeleştirilmiş demek. Yani on bir ile sadeleştirildiğinde beş oluyormuş. O zaman on bir ile genişletirsem büyük sayı elli beş. on bir ile genişletirsem küçük sayı yirmi iki. Büyüğü sormuş. Cevap elli beş olacaktır. Toplamları yetmiş beş olan iki sayıdan büyüğü küçüğün iki katından on beş fazladır. Bu tarz sorularda kesinlikle ilk önce küçüğe isim vererek başlayın. Küçüğe hemen x deyin. Öbürü onun iki katından iki x on beş fazlaymış. Madem topluyoruz biz de bunları toplarız. Topla. Cebirsel toplamı üç x artı on beş. Normal gerçek toplamı yetmiş beş. Buradan x'i bulabiliriz ki o zaten küçüğü verecek. Hemen bulmuş oluruz soruyu. Artı on beş bilinen olduğu için karşıya attım, kavuşturdum. üç tanesi altmış ise bir tanesi kaçtır? altmışı üçe bölün.
yirmidir ki o da x küçük olan da cevap yirmi olacaktır. Bir manavda satılan domatesin kilogram fiyatı yaz. Elmanın kilogram fiyatının iki katından dört lira fazladır. O zaman elma x küçük. Ne kadar fazlaymış? İki katından dört lira fazlaymış. Tekrar söylüyorum. Küçük olanı belirleyerek başlayın. Küçük olan, az olan elma. Manavdan iki kilo domates alalım hadi. iki ile çarpın bunu. iki çarpı iki dört x, iki kere dört sekiz. bir kilosu buysa iki kilosu iki misli. üç kilo elma çarpalım. üç x. E, aldığında yirmi iki lira ödüyorsa bir kilo elma. Elma zaten x'li kilosu. Buradan x'i bulabiliriz. dört x ile üç x'i toplarsanız yedi x. Bilinenler kavuşsun çünkü başka türlü işlem yapamazsın. Artı sekiz karşıya gitti. Eksi sekiz. E, yirmi ikiden sekiz çıkarsa on dört kalır. yedi tanesi on dört ise bir tanesi kaçtır? Ya da x'in katsayısı neyse her yer ona bölünmek zorunda. on dördü yediye bölerseniz x iki, o da elmanın bir kilosuydu. Zaten bana onu sormuş. bir kilo elma iki liradır. Evet, merhabalar. Çocuklar, sizlerle yazılı soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu yine ünite değerlendirme soruları oluyor. Önceki ünitelerin değerlendirmesi, yüzdeler, açılar karışık. Evet, başlayalım. beş yüzün yüzde sıfır tam onda beşi kaçtır? Ee, yüzde sıfır tam onda beşi nasıl yazarız? Şöyle. beş yüzün dediği için beş yüzü ne yapıyoruz? Alttakine böl. beş yüzü yani yüze böl. beş. sıfır beş ile çarparsanız iki buçuk yapar. Ee, beş tane elli kuruş iki buçuk yapar biliyorsunuz. Burada tersten gitme var. Önce kesir sonra sayı varsa bütüne gideceğiz demektir. Yani bu sefer alttakine bölmeyeceğiz. Alttakiyle çarpacağız. Evet, bin üsttekine böleceğiz. E, bini sıfır tam onda ikiye bölerken kesir şeklinde bölebilirsiniz. İlk kesir aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır ya da normal bölme kurallarını uygulayabilirsiniz. İşte bin çarpı on, on bin. Şuraya yazıyorum. İlk kesir aynen yazılır. İkincisi on bölü iki bölü ondu. Ters çevirip çarptık on bölü iki. bin çarpı on, on bin. on bin bölü iki, beş bin. Yani B şıkkı beş bin olacak cevap. C şıkkına baktık. on sekiz sayısı kırk beş sayısının yüzde kaçıdır diyor. Böyle olduğu zaman istenileni aşağıya. Kim kimin yüzdesi ise o aşağıda. on sekiz kırk beşin kaçıdır dediği için on sekiz yukarıya yazıyoruz ve ardından paydayı yüz yapmaya çalışıyoruz. Ya da kırk beşte on sekiz ise yüzde kaçtır da yapabilirsiniz. İkisi de olur. Artık hangisiyle öğrendiyseniz. Burada yüz yapmak için kırk beş herhangi bir sayıyla çarptığımızda yüz olmuyor. Sadeleştirin. üçe bölün.
üçe bölün on beş yine olmuyor. üçe bölün. üçe bölün. Şimdi beşi hangisiyle çarparsanız yüz olur. yirmi kere iki kırk. yirmi kere beş yüz. Dediğim gibi orantıdan da yapılabilirdi. Demek ki yüzde kırkıymış. Buraya geldik. Hemen demiş ki L R kim o? Hemen bakıyorum. L R yani şu. P L M'nin P L M P L M. O zaman şurası otuzsa burası da otuz. L N L N de K L P'nin açıortayıdır. Yani şurası eş. K L P'nin açıortayıdır. K L M yüz otuz derecedir diyor. K'den çıktım. L'den geçtim. M'ye geldim. Yani şuranın tamamı yüz otuzmuş. E şurası otuz otuz altmış ise gençler yüz otuzdan altmış çıkarın yetmiş. Nereyi sormuş? N, L, R'yi sormuş. Orayı kırmızıyla bir tarayalım bakalım neresiymiş o. Şimdi şunun kalan kısmı yetmiş. İki eş parçaya ayrıldıkları için otuz beş. otuz beşte ayrılırlar. N, L, R'yi soruyor. N, L, R. Yani şu kısım. Yani otuz beş ile otuzu içine alan açı. Dolayısıyla otuz beş artı otuzdan kaç olacaktır? altmış beş derece olacaktır. Alış fiyatı iki yüz lira olan bir ceket yüzde otuz kârla kaç liraya satılır? iki yüzün yüzde otuzun üzerine ekleyeceğiz. iki yüzün yüzde otuzunu bulmak için iki yüzü yüze böl. bir, iki, bir, iki, iki. otuzla çarp altmış lira ekliyoruz. iki yüzün üzerine altmış lira kâr. Bu kârım. Eklersem iki yüz altmış liraya satarım. yüzde on indirim uygulanarak yüz otuz beş liraya satılan bir ürünün indirim uygulanmadan önceki fiyatı kaç liradır? İndirim yüzde on. Başlangıçtaki yüzde yüzdür her zaman ilk fiyat. yüzde on indirdiğin zaman yüzde kaçına satmış oluyorsun sen? İlk fiyatın yüzde doksanına satmış oluyorsun. Demek ki ilk fiyatın yüzde doksanı yüz otuz beş liraymış. E kesri belli, sayısı belli. İlk fiyatı bul. Tersten gideceğiz. Bakın ilk önce kesir sonra sayı oldu mu parçadan bütüne gitmeye e, olayı ortaya çıkar. Alttakiyle çarpacağız. yüz otuz beşi yüzle çarp. on üç bin beş yüz üsttekine böl. Evet, yüz elli liraymış indirim uygulanmadan önceki hali. Evet, K L'ye paralel, M de N'ye paralel. E, X artı Y kaç derecedir? İç, bakın şurada bir çarpı işareti var. Böyle paralellik olduğu zaman işaretleri ve harfleri arayın çocuklar. Şurası seksen ise burası da seksen. Tam zıttı ters açılardan. Ardından yöndeşlik, iç terslik, dış terslik bunları kullanabiliriz. Bakın seksen şu hiza bu değil. Bir sonraki de seksen. Zaten bu yüzdür. Birbirlerini neye tamamlıyordu? yüz seksene tamamlıyordu. Şurası seksen ise şurası hemen yüz.
Şurada da bir çarpı işareti var. Yukarıya bakan yüz ise ters açılar, aşağı bakan yüz. E burada da bir e, Z harfinden de gidebiliriz. Buradaki her şeyi kullanabiliriz. Herkes birbirine paralel olduğu için bakın şurada bir Z harfi çıkmış. Z'nin başı, göbeği, kuyruğu. E şurası yüz ise Y de yüz. X yüz, Y yüz. yüz artı yüz, iki yüz. Geldik buraya. E, vay, dörtgende alana geçmiş hemen. F A sekiz. Bu dikdörtgenin e, kısa kenarı sekiz. O zaman şu E B de sekiz. E B aynı zamanda B D E G eşkenar dörtgenmiş. E, aynı zamanda bu eşkenar dörtgenin köşegeni oluyor. Köşegenler birbirlerini ortaladığı için dört dört ayırıyor diyebiliriz rahatlıkla. Şuralarda doksandır eşkenar dörtgen özelliği. Sonra devam ediyoruz. F A diyor iki tane D C'dir diyor. Yani D C'nin iki misli. F A zaten sekiz ise D C iki misli dört. Zaten şuradan ortaya çıkıyordu. Eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirini ikiye ayırmasından. G D on santimdir. G D de eşkenar dörtgenin diğer köşegeni ikiye bölerse burası da beş, burası da beş. Şimdi bakıyoruz. Burada alan bulacağız. E, alan için tüm alandan oradaki eşkenar dörtgenin alanını çıkartarak yapabiliriz. Ya da teker teker bakabiliriz çocuklar. E, şimdi ilk önce şuna bakalım isterseniz. Ayrı ayrı bakalım. Siyah aldık. Şurada G D on santim. F E D ve eksik bir bilgi var demiştim. Onu da şurada görmüş oldum. F E D dört tane B C, G D de on santim. Bakın şurası beş ise şurası da beş. Ve F E dört tane B C ise B C beş çıktı. E dört tane B C beşi yerine yazıyorum. dört kere beş F E yirmi olacaktır. Evet çıktı. Dikdörtgenin uzun kenarı yirmi, kısa kenarı sekiz. Dikdörtgenin alanı yirmi çarpı sekizden yüz altmış. Ama dikdörtgenin her yeri boyalı değil. Fark ettiyseniz şimdi bir üçgen çiziyorum. Sadece dikdörtgeni düşündüğünüzde şu üçgen yok. E, üçgende alan taban sekiz. Yükseklik indirilen dikme beş bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki yirmi. Bu yirmiyi bir kere çıkartacağız. Yani şu ilk pembe alan yüz kırk. Bu cepte. Bir de şu alan var. Şurada bir üçgen var. O da pembeye boyanmış. Tabanı beş, yüksekliği dört. beş çarpı dört yirmi. Taban çarpı yükseklik bölü iki üçgende alan. Burası da on çıktı. Pembe alanlar yüz kırk artı on, yüz elli santimetre kare olacaktır.